Babam e, annemin vefatından sonra çok sarsıldı. Çok yoruldu.
Yalnız kaldı. Başka kardeşiniz var mı?
Yok.
Yok, tek çocuksunuz.
Tekim, evet. Ee, çok yoruldu. Ben artık onun çalışmasını istemiyorum. Emekli zaten. Kendisi çalışmak istiyor ama ben onun artık bir köşede mutlu olmasını istiyorum ya. Bence mutlu olmayı çok hak ediyor şu an. Annem varken çok üzüldük. Keşke o da yanımızda olsaydı, üçümüz mutlu olsaydık ama mekan cennet olsun.
Mekanı cennet olsun. Görüyordur o da seni bir yerlerde.
Umarım.
Ah canım benim. Zor, çok zor. Biz e, Semra Hanım'a ulaştık. Evet, Semra Hanım'a ulaştık. Şimdi gideceğim, arayacağım Semra Hanım'ı. Programımıza davet edeceğim. İnşallah sizi de yan yana getiririz.
İnşallah.